Çok değerli arkadaşlar, Define İşaretleri ve Gerçekler adlı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu YouTube kanalı definecilik, arkeoloji ve tarih konularında bilgi arayanlar için bir hazine niteliğindedir. Define işaretleri ve çözümleri üzerine özel içeriklerimizle bu alanda hiçbir yerde bulunmayan ve söylenmeyen bilgileri sizlerle paylaşıyoruz ve paylaşmaya da devam edeceğiz. Kanalımızda hem eğitici içerikli bilgilendirici canlı yayın videolarımızı hem de define, hazine, gömü araştırmaları yapıp bulma temalı dış çekim videolarımızı bulabilirsiniz. Eğitici videolarımız define işaretlerinin anlamlarının öyle her yerde yazılanlar gibi değil de gerçek anlamda nasıl çözüldüklerini ve tarihin tozlu sayfalarında saklı kalmış nice sırları aydınlatıyor olacağız. Dış çekim videolarımızda ise müthiş doğa eşliğinde gerçek define avlarına katılabilir ve heyecan dolu, çok eğlenceli ve keyif alacağımız bu yolculukta bize eşlik edebilirsiniz. Definecilik hakkında merak ettiğiniz her şeyi Define İşaretleri ve Gerçekler kanalımızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Bilgi dolu ve eğlenceli videolarımızla definecilik dünyasının kapılarını aralayın. Bizlerle iletişime geçmek için kanalımızın bilgilerinin olduğu bölümde ve tüm videolarımızın altında yer alan açıklama kısmından iletişim adreslerimize ve bilgilerimize ulaşabilir ve bizlerle irtibat kurabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Şimdiden Define İşaretleri ve Gerçekler YouTube kanalı ailesine, yani aramıza hoş geldiniz diyorum. Ve şimdiden vereceğiniz destekleriniz için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Çok yakında görüşmek ümidiyle hoşça kalın arkadaşlar.